Ben maalesef sanırım aşığım. Evet. Hayatımda ilk defa o ilkokulda aşık olduğum çocuktan sonra ilk defa aşık oldum. Evet, seviyorum, olamaz mı? Of, kendimi çok şey hissediyorum.
Yar ben.
Evet. Nereye kaçıyorsun? Kaçacak bir yer mi arıyorsun?
Burada bir gün sen de gözlerimle buluşmayı istersen uzanıp tutuver elimi bir gün, utanır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön.
Geri dön, geri dön.
Geri dön, geri dön.
Maalesef.
Elif sen bendir ben.
Birazcık. Evet. Benim verdiğim cevabı Mert'ten öğrenebilirsin. <coughs> Ne cevap verdi, çabuk söyle. Seni aşıkmış maalesef. Okul.
Oh my god.
Yok. Okul bitmedi.
Oh my god.
Kanka şu an sadece 2 dakika telefonunu verir misin? Şu an sadece şu şarkıya ihtiyacım var. Bir saniye, telefonu almam lazım. Şöyle açayım.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın.
Kanka yoksa... Evet kanka, onu hatırladım. Kimin? O ilkokul aşkı.
Hı.
Kanka bu arada sen ilkokul aşkının hikayesini bana hiç anlatmadın. Anlatır mısın artık?
Anlat.
Anlatırım. Kanka ben ilkokulda birisine aşık olunca o başkasına aşıktı. Beni sevmiyordu. Sonradan beni sevmeye başladı. Biz sevgili olunca kanserden dolayı anladım.
Девочка, давай соберемся. Мы поселим.
<laughs> Bu ne alaka?
Burada ben her şeyi anladım çünkü ben o dili bilmiyorum ama yani o dilin sözlerini biliyorum.
Neden? Neyse. Bekle azıcık lavaboya girelim. Hocam ne haber? İyiyim. Güzel. Hocam diyorum. Arkadaşlar olayı şimdi şöyle anlatayım. Bu ikisi çoktan yakınlarmış ve şu an evleneceklermiş.
Kızlar görüyor musunuz? Şunları
Hocayla müdür.
Şunları tehdit edeceğiz. Bizim istediklerimizi yapmazsa herkese söyleriz.
Kanka sen salak mısın? Saçmalama, müdür o bizi okuldan atar.
Atsın, ne yapayım? Okul benim umurumda mı sanıyorsun?
Kanka sen kaşınmak mı istiyorsun?
Gel kaşı. Ama kaşırsan sonu çok fena. Tam kaşımaya gelirken. Ama kaşırsan sonu çok kötü olur. Haberin olayım.
Ne olur?
Aileni kaybedersin.
Nasıl yani?
Bir dakika şöyle anlatayım. Telefonunu ver. Alo baba. Adamları toplar mısın? Yani bir tane mevzu var da. Böyle anla.
Yemin et. Özür dilerim. Özür dilerim.
Böyle. Böyle anlaştım. Şimdi planımı anladınız.
İçinden konuşur.
O a a a.
Salak. Salak. İçinden konuşur salak.
Hocam yakıştıramadım hiç.
Hocam siz manyak mısınız? Size okulun sahibine söyleyeceğiz.
Okulun sahibi zaten benim ya. Hem müdür hem sahibi.
Hocam siz manyak mısınız? Hocam bizim istediklerimizi yapmazsanız sizi yani...
Bizim istediklerimizi yapmazsanız sizi herkese söyleriz. Biz de sizi okuldan atarız.
Hocam hayırdır? Arkadaşım şimdi babalarının adamlarını çağırsın. Kanka çağır.
Bir dakika. Arkadaşlar beni zorla böyle yaptırıyor. Söyle.
Arkadaşlar bana böyle zorla yaptırıyorlar. Öğretmenim özür dilerim.
Peki anladım ben sana. Anlattım kanka baba olayını. Özür dileriz.
Özür dileriz. Özür dilerim.
Adam olun. Üçümüzün de bütün derslerine şuna bir tane dersine sadece F koyuyorsun. Diğer derslere de A koyuyorsun.
VKF, VTF.
Ne?
VTF what the fuck?
Ne dedin sen?
Niye benim tek bir dersim? F?
Yani çünkü o kadar da işe yaramıyorsun. Hadi siz azıcık daha oturun.
Benim ailemi öldür öldürme. Ben gruptan çıkıyorum. Gerçekten ben artık bu grupta çok dışlanıyorum.
Sen anca aileni öldürmeyeceksin.
Mal. Salak. Salaksın sen kızım.
Öf, niye hiç kimse beni... Bir dakika. Öf, niye hiç kimse beni sevmiyor?
Öf, niye hiç kimse beni sevmiyor?
Öf, niye hiç kimse beni sevmiyor? Keşke bu dün şeye adı neydi? Mary ve Mona'ya böyle kötü davranmasaydım. Şimdi onlarla arkadaş olmayı o kadar çok istiyorum ki. Bir yandan da azıcık inanıyorum kızlara. Öf, Allah'ım sen beni kurtar ya Rabbim.
<laughs>
Ay, niye ağlıyorsun, iyi misin?
Ya kızlar beni çok dışlıyor bu halimle.
Olanları anlatır.
Dır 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 dır.
Ne? Bla bla bla. Ne? Kızlar sana asla öyle bir şey yapamaz. İnanmana gerek yok.
Ve de size bir şey demek istiyorum. Ben sizinle arkadaş olmak istiyorum. Dün yaptıklarım için çok özür dilerim.
Sıkıntı değil. İstersen olabilirsin.
Onlar bana zorla yaptırdı bunların hepsini. Normalde ben çok iyi birisiyim.
Dün yaptıklarını ve bugün onlara yaptıklarını, her şeyi ıncından cincina kadar her şeyi anlatır. Peki yalnız. Bu arada hocaları da öyle yakaladık.
Evet, bu arada siz gördünüz mü? Hocaları da böyle yakaladık. Siz gördünüz mü?
Yok. Nasıl müdür bey? Siz durun burada. Çocuklar, okul bitti.
Hocam siz niye terlisiniz?
Niye terli miyim? Hava sıcak.
Hocam hava 1 derece.
Abartma. Hoca, istersen bizim eve gelebilirsin.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama sana da ayıp olmasın ya. Şimdi annem baban.
Yok yok, benim annem ve babam benimle yaşamıyor. Üvey kardeşim de o yüzden.
Ben sana hatırlattığım için özür dilerim bu arada.
Yok, sıkıntı yok ya. Bir şey söyleyeceğim. Hatta sonra Manifest konserine gideriz. Peki.
Bilet var mı?
Var. 3 tane alırım yani ben.
Tamam.
Bir şey söylemek istiyorum. Saklan saklan dinleyelim. Benimle çıkar mısın?
Bunu ben seslendireyim mi?
Bilemiyorum ki de.
Bilemiyorum ki.
Bir yanım istiyor ama bir yanım istemiyor. Nedense. Lütfen bir kere şans ver. Bilemiyorum. Reddetti. İşte bu be. Kanka inanamayacaksınız. Bana Leo çıkma teklif etti. Yes, bu çok güzel bir haber. Neyse eve gidelim. Eve gidelim. Hadi hadi hadi. Hadi. Çok uzatmadan eve gidelim.
Bu arada Mary. Efendim. Sizin eve kargo gelirse bizden. Mert, ben ve Justin'den, yani senin ya tokan var. Sana çok yakıştığı için bir kere denemek istedim. Bana da o kadar yakışıyor ama. Justin.
Almanya'da mı?
Evet. Bizim en iyi arkadaşımız olur kendisi.
Ne? O bana küçükken aşıktı. Ve de o benim en en yakın arkadaşım olabilir.
Oo.
Gel aşkım.
Oo. Ya kanka. Arkadaşlar bu arada Öykü bizimle kalıyordu da şey gittiği için Öykü'nün karakterini falan da ben seslendireceğim. Ya kanka. Neyse hadi gidelim.